Akşam Kemal Kılıçdaroğlu bir video paylaştı. En azından ben çok fazla anlayamadım konunun ne olduğunu. Varlık şirketlerinden icra gelirse o icraları ödemeyin, ödemeyi reddedin gibi bir açıklamaydı Kemal Kılıçdaroğlu'ndan. Ama ne varlık şirketleri kime icra yollamış, niye ödenmiyor, bunu çok açıkça anlayamadım. Bugün haberlerde dinledim. Bunun üzerine de Bakan Nebati bir açıklama yaptı ve icralık olan 30 milyarlık alacağın devlet tarafından sübvanse edileceğini belirtti. Ve şunu anlayabildim, yanlış mı bilmiyorum. Elektrik, su, doğalgaz faturalarında 2500 liraya kadar icralık olan kısımları devlet sübvanse edecek. Nasıl olacak bu iş? Şirketler bunları talep etmekten vazgeçecek, bir kenara not edecek ve bunu vergiden düşecek. Dolayısıyla devlet o vergi alacağını almayarak bu taraftan da şirketleri vatandaştan alacağını şirkete ödemiş olacak. Bunun da yaklaşık 30 milyar TL olduğu ve bunun dar gelirliye ve fakire yardım olduğu ve çok büyük bir iş olduğu falan anlatılıyor. Şimdi bu çok net değil. Şimdi şöyle bir şey var bu ülkede. Kimi insan trafik cezasını ödüyor, kimisi ödemiyor. Bir süre oluşuyor, bir seçime yakın falan bir şey oluyor. Affediliyor. Ben ödedim. İşte vergimi ödemiyorum, sigorta primini ödemiyor falan. Ben ödedim. Af çıkıyor. İşte adam hazine arazisini çeviriyor. Bir süre sonra af çıkıyor. O arazi onun oluyor. Ben çevirmedim vatandaş, dürüst bir vatandaş olarak böyle bir şey yapmadım. Ben enayi miyim yani? Şimdi bu durumda da fakir ve dar gelirliye yardım etmek, devletin yardım etmesi tabii ki çok doğru. Hele böyle bir sıkıntılı durumda ama bunun bir sınırı olması lazım. Yani neye göre, kime göre? Şimdi belki bir fakir gitti birilerine yalvardı, yakardı, su, elektrik, doğalgaz faturalarını ödetti, onurunu ayaklar altına aldı falan diyelim bunun için, ödeyebilmek için. Öbürü ödemedi. Peki bu ödeyenin günahı ne? Şimdi yani neye göre, kriter ne? Hani şöyle bir şey denmesi daha mantıklı değil mi? Yani işte hiç geliri olmayan ya da şu kadardan daha düşük geliri olan, aylık 3000 liradan daha az kazanan, 5000 liradan daha az kazanan kişilerin şuraya kadar olan elektrik, su, doğalgaz faturaları devlet tarafından sübvanse edilecektir. Bir şey, evet. Ama icralık olan şu kadarlık 2500 liraya kadar olan borçlar affedilecektir.
Şimdi o borç gerçekten samimi dar gelirlilikten mi değil mi nereden biliyoruz? Bir de aslında burada fakire yardım yapılıyor gibi. Mesela İstanbul Anadolu yakasında elektriği kim veriyor? Enerjisa, özel sektör. Enerjisa alamadığı elektrik faturası için mahkeme masrafları, avukatlık masrafları ve icraya gitmiş. Bir süreç. Zahmetli bir süreç. Siz diyorsunuz ki Enerjisa ben sana parayı vereceğim. Sen hiç uğraşma. Yani özel sektöre para gitmiş oldu. Böyle olmadı mı? Yani bazı şeylerin hani açıklaması zor olmamalı, belli kuralları olmalı. Yani insanda şüphe uyandırmamalı. Gerçekten ihtiyaç sahibine gittiğinden biz milletçe emin olmalıyız. Çünkü bu para Maliye Bakanı'nın, iktidarın, AKP'nin, Cumhurbaşkanı'nın falan parası değil, hepimizin parası. Yani fakir sübvanse edilecekse hepimizin cebinden sübvanse edilecek. Ve ben sübvansiyonun gerçekten ihtiyacı olan ihtiyaç sahiplerine gitmesini beklerim. Çünkü para benim param, değil mi?